Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aşk hayatıma kim geliyor açılımı yapacağım. Ben Soul Cards. Bugün buradayım çünkü sizlerden çok yoğun istek aldım bu konuyla ilgili konuda. Aşk hayatıma yeni birisi geliyor mu? Aşk hayatıma kim geliyor? Gibi gibi gibi. Şimdi kartlarımı hızlıca karıştıracağım. Alma verme dengesini e, bozmamak adına beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Hızlıca kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım aşk hayatıma kim geliyor? İnşallah böyle yakışıklı mı yakışıklı, kalbimize uygun, huyu suyu iyi birisi gelir de artık hepimiz mutlu oluruz değil mi yani? Kartları böyle uzak karıştırıyorum kameradan çünkü bazen elimden kayıyor arkadaşlar. Evet, son bir kere daha. Evet, bence oldu diye düşünüyorum. Evet, umarım bütünün hayrına olur. Ee, eğer bu videoda sizi bir anda bulduysa, böyle siz YouTube'da şey yaparken, Allah arkadaşlar evrenin enerjisine bakın, kartlar bayağı birbirine girdi. Yani ben istediğim bir göz, Allah verdi iki göz yani. Doğru söylemişimdir umut ediyorum bu terimi de. Neyse. Ee, tezahür etmesi bir şans değil diyecektim bu videonun sizi bulması. Eğer bu enerjideyseniz aynı frekanstayız demektir. Evet, hemen bakalım aşk hayatıma kim geliyor? Seni istemiyorum. Ben kendim seçeceğim. Bir tane daha seçiyorum. Sen gel bakalım. Evet arkadaşlar, beyaz atlı prensimiz ata binmiş geliyor. Bakalım kim? Beyaz atlı bir prens var burada. Belki hayatınızda şu an, belki değil. Allah. <laughs> Ama biraz işkolik, param da palam, malım da malım diyor. Bayağı kendini işe kaptırmış. E, alma verme dengesine çok dikkat eden bir insan bu. E, karşısındaki ne yapıyorsa o da ona karşılık e, altında kalmak istemeyen birisi. Hmm, uzun uzun yollardan geçmiş, hayat tecrübesini elde etmiş, kazanmış birisi. E, duygularıyla, düşünceleriyle hükmeden birisi, güçlü bir insan. Ama bu kişi biraz yaralanmış zamanında geçmişte. O yüzden adım atmaktan da biraz çekiniyor. Belki hayatınızda böyle birisi var ya da olacak. Ama umarım yaralarından kopar da gelir. Ah be, bunu yapma. Biraz güvenilmez bir kişi bu arkadaşlar. Manipülatif bir kişi, buna dikkat edin. Ee, ve aranızda pasif bir süreç var. Bence bu kişi geçmişten gelen bir kişi olabilir. Ama e, değilse de e, yeni bir kişi ise de dikkat edin derim. E, hayırlısı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım yeni birisidir. Ben yeni birisi olmasına niyet ediyorum. Siz de öyle edin.